Belki de en zor YKS'den çıktınız. Öncelikle hepinize geçmiş olsun arkadaşlar. Çok eleyici bir sınavdı. TYT soruları, sosyal soruları, matematik soruları. Ondan sonra da böyle bir AYT matematik, böyle bir AYT kimya, böyle bir tarih. Hani bunlar gerçekten zordu. Çok şeyler atlattınız. Bir yıl boyunca çalıştınız. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. Derin bir oh çekin. Ne olursa olsun bir rahatlamanız lazım. Yani ne olursa olsun derken gerçekten ne olursa olsun. Arkadaşlar ben sınava girmedim ama sınava giren koçluk öğrencilerimi yarım saat, bir saattir arıyorum. Ve gerçekten hepsinin yorumları, Telegram'daki yorumlar, hepsini derledim. Ve sınavın zorluğu zaten şu an belli. Arkadaşlar sınavın zorluğundan ziyade sınavların nasıl olacağını ve bundan sonra neye göre kendi sıramızı nasıl hesaplamamız gerektiğini ve tercihleri neye göre yapmamız gerektiğini aslında anlatacağım. Öncelikle sınavı da konuşacağım tabii ki. Arkadaşlar bu AYT matematikte ilk 10 soruda bile bu kadar zorlanan bir sürü öğrenci gördüm. Sonrasında geometri çok zor gelmiş ve 2021'i çözen öğrencilerden bu sınavı daha zor yorumları çok fazla aldım. Yani bu sınav gerçekten en zor YKS'lerden biri olabilir. YKS 2021'in matematiğinden daha zor olabilir. Bu arada <laughs> gözlüğü çıkartacağım, kusura bakmayın. Arkadaşlar gerçekten AYT fizik, AYT kimya mesela 4 yıldır asla zorlamazlardı. Bu yıl zorladıklarıyla alakalı bir sürü yorum geldi. Kimya böyleyken, AYT matematik böyleyken, TYT sosyal böyleyken yığılma ihtimali aslında azaldı ama sıfır değil. Hangi sıralamalarda yığılma olmayacak? Bunların hepsini videonun devamında anlatacağım arkadaşlar. Zaten bu videodan hemen sonra da canlı yayına geçeceğim. Ve canlı yayında da arkadaşlar bütün detaylarıyla soruları konuşacağız, cevapları konuşacağız. Ve psikolojimizi bir rahatlatacağım sizi, size öyle göndereceğim. Güzel bir veda olacak aslında. Şimdi arkadaşlar bu kimya böyle, sosyal böyle, AYT matematik böyle, AYT tarih böyle, SOS 1 kolaymış, okey. Edebiyat bir tık hani bazı eleyici sorular varmış. Tamam. Sınav aslında gerçekten artık 2020, 2021 ve 22 ve 23, 21'i çıkartıyorum. 22 ve 23 ve 20'deki standartın bir tık daha artık elenmeye başlaması gerektiğini sonunda ÖSYM fark etti. Çünkü gerçekten çalışanın hak etmesi gereken bir noktaya gelmesi lazım. Çünkü ufak bir dikkatsizlikle siz o bilgisayar mühendisliğine, o Boğaziçi'ne, o bilmem ne üniversitesine kaçırdığınızda, istediğiniz bölümü kaçırdığınızda benim gibi bu beni çok net, rahat bir şekilde anlayacaksınız. Tabii ki arkadaşlar videolarımızda ne diyorduk? Hani garanti olsun diye apotemi çözün. Bak apotemi gibi gelmiyor AYT'ler yani 22-23'te. Ama geldi, gelebilirdi. 21'de daha zoru geldi. O yüzden aslında apotemi öneriyorduk. Ya da başka zor bir kaynak, orijinal. Hani bu tarz zor kaynaklara ne olursa olsun garanti olsun diye çözün diyorduk. Bunları çözenlerin ben daha avantajlı olduğunu ve sınavdaki yorumlama sorularını yapanların daha avantajlı olacağını düşünüyorum.
Yani yorumlama soruları ne demek? Ya sadece düz bilmeniz değil de kendinizden bir şeyler katmanız, yorumlama yeteneği, bunu da bütün videolarımda söylemişimdir. Yani biz ÖSYM biz de yorumlama yeteneğimizi ölçmesi lazımdı. Ölçüyordu ama bu kadar güzel hiçbir zaman ölçmemişti. Zordu. Tabii ki aranızda kötü geçenler, çok kırgın olanlar, hakkımı helal etmiyorum diyenler, 2 yıldır ben böyle bir sınav için mi çalıştım? TYT Sosyal'de bilgi soracaksan haber ver, hiçbir yıl sormuyorsun. AYT Matematik'te kaç yılda bir zor sorduğun belli değil. Bu zamana kadar sadece bir kez zor sormuşsun. Ben ona göre mi hazırlanayım diyenler haklı mı? Haklı. Ama tabii ki de arkadaşlar şöyle düşündüğümüzde sınava 4 yılımız var. Hani 4 yılda sen bu zorluğa da alışabilirdin aslında gibi bir bakış açısı da olabilir. Tabii ki farklı parametreler de var. O yüzden hepinizi anlıyorum. Ben de bunları yaşadım. Yaşayan öğrencilerimi de anlıyorum. Hepinize geçmiş olsun. Sıralamalar da arkadaşlar bence ilk 10.000, ilk 1000, ilk 3000, ilk 5000 yığılmaları azalacak geçen seneye göre. Ama yine de olacak. Çünkü yine de o öğrenciler yapacak büyük ihtimal bu sınavı. Bu sınava kolay diyenler de onlar zaten. Unutmayın. Yani onlar yapacak. Oradaki yığılma da sıralamalar büyük ihtimal mesela siz kendi netlerinizi, tyt ayt netlerinizi bir sıralama sitesine yazdığınızda 21 ve 22 sıralamasının arasında bir sıralama gelebilir ama daha çok 22'ye yakın olur. Anlatabildim mi? Yani 22-23 sıralamaları, hatta 21, 22, 23 sıralamaların ortalamasını aldığınızda bir tık daha ileri, hani daha kötü gelebilir şeklinde düşünmeniz size psikolojik olarak rahatlatır. Ki büyük ihtimal öyle gelir ama arkadaşlar ya tabii ki daha farklı da gelebilir. Hani biz inanılmaz böyle biliyor olamayız bunu. Ama benim tecrübelerim bana bunu söylüyor ve bunu böyle düşünmeniz de sizi rahatlatır. Çünkü ben 2020'de yığılma olmuştu. Yığılmanın olduğu ilk seneydi. İlk 1000'e girecek netler yapmıştım. 3000'e girdim ve üniversitem değişti. Hani o yüzden çok büyük bir hüsrana uğradım. Ağladım. Yani 3000. olup ağlamazsınız arkadaşlar. Yani ama ilk 1000'e o kadar abi ilk 1000'e gireceğiz mutluyum falan. Ya sizin de bunu yaşamanızı istemiyorum. Biraz daha gerçekçi olun ama her şeyden önce bir oh çekin. Gidin dizi, film izleyin, gezin. Yurt dışına çıkma imkanınız varsa çıkın. Türkiye'deki şeyleri gezin, rahatlayın. Çünkü hayatınızı artık dolu dolu yaşama ve üniversite hayatınızı dolu dolu bilgi anlamında da, belki şirket kurma anlamında da, belki bir girişim yapma anlamında da, ders anlamında da, sosyal anlamda da mükemmel bir şekilde, hani bir Türk gencine yaraşır bir şekilde yaşama göreviniz var artık. Hani bunlar çok daha zevkli, çok daha hayatın içinden bir sınav kadar sizin hayatınızı sömüren bir şey değil. Bundan sonra inşallah hayatınızın zevkli kısmına geçeceksiniz. Diyelim ki geçemediniz mi? Arkadaşlar hepimiz zor şeyler yaşıyoruz. Ben de sınav senesinde zor şeyler yaşadım. Mezuna kalmak da bu zor şeylerin bir bakış açısal olarak farklı olsa da zor şeylerden biri. Diyelim mezuna kalacağız, olsun.
Bir yıl daha vermem gerekiyormuş. Hayırlısı buymuş. Belki hayırlısı olacak. Gerçekten ciddi söylüyorum. İyi ki bir yıl geç girdim diyeceksin o üniversiteye. Ben daha büyüdüm, daha sorumluluk sahibi oldum. Bir yıl daha çalışmayı öğrendim ve bu hayatımın tamamını etkiledi diyeceksin. Mezuna kalanlar da üzülmesin. Şu an üzülsün, bir hafta üzülsün, iki hafta üzülsün. Sonra bomba gibi başlasın. Biz de zaten yanınızdayız. Her şeye rağmen size teşekkür etmek istiyorum. Ücretsiz programlarımızla, kamp paketlerimizle, koçluk hizmetimizle, soru çözüm, soru tahminlerimizle hepsiyle sizin yanınızda olmaya çalıştık. Bütün samimiyetimizle yanınızda olduk. Doğru bildiğimiz şeyleri en doğru şekilde size göstermeye çalıştık. Umarım faydalı olabilmişizdir. Bu başarınızda ufak da olsa tuzumuz olmuştur. İnşallah bundan sonra da arkadaşlar hayatınız çok güzel gider. Yine size yardımcı olan insanlarla, iyi insanlarla karşılaşırsınız. Kanaldan abonelikten çıkmazsanız çok seviniriz. Bu da bize bir teşekkürdür aslında. Ya da videolarımızı beğenmeniz, şu an yorum atmanız, bizi desteklemeniz bizi bu işe motive eden şeylerdir. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok kolay gelsin. Umarım hepiniz için en hayırlısı olur.